Yürünecek yolların şevkiyle bir marka doğuyor tribün aşkıyla. Haydi on iki Bingöl Spor sevdalıları, on iki Bingöl Store nokta com'a gir, takımına sahip çık.
Şampiyonluk maçı başlıyor. Her iki takıma başarılar. Bay bugün kadroda yok sakatlığından dolayı. Ruhi onun yerine kadroda, yaş statüsünden dolayı değerli izleyenler. Serdar. Uzun gönderdi Ömer Faruk'a doğru. Ömer Faruk. Ömer Faruk ceza alanda. Ömer Faruk bir şut. Bilal tamamladı. Gol! Golle başlıyor on iki Bingölspor. Bilal Çebi kral attı yine. Kral attı. Kral attı, taraftarına koştu. Özgen şimdi ileri doğru. Bilal. Bilal önüne aldı. Bilal bıraktı. Gözler hakemde, kaleci çıktı. Muhammed topu kazandı. İlyas hareketlenmişti. Doğru ilerliyor. Bilal yerde kaldı, faul. Yiğit geldi. Ömer Faruk ceza alanına girmeye çalıştı. Ömer Faruk yaptı ortaya ama istediği yere değil. Hiçbir takım arkadaşı yok. Taç. Ayrı almasını istedi karşılaşmanın hakemi Güney Güneylioğlu. Şimdi atış kullanıldı. Burak dokundu ama istediği vuruş yapamadı. Bilal. Bilal önüne aldı. Bilal yerde kaldı. Faul. Kaleyi cepheden gören bir noktadan serbest vuruş kazandı on iki Bingölspor. Oyuncular bir oyuncu da altta yere yattı. Kaleci Muhammed dikkatli. Bilal topun başında. Şimdi kullanın dedi. Bilal. Bilal direkt kaleyi denedi ama istediği vuruş yapamadı. Değerli izleyenler, daha coşkulu olması için tribünlerin. Özgen topun başında. Şimdi kullanın dedi. Özgen ceza alanına yaptı ortayı. Bir kafa ceza alanına, bir şut. Gol! Ömer Faruk. Ömer Faruk'la skor iki sıfıra geliyor değerli izleyenler. yirmi sekizinci dakika. Bingölspor. Yiğit yaptı ortayı. İlyas yine indirdi. Ters bir vuruş. Bilal Çebi dışarı bıraktı. Bir şut direkten döndü. Serdar bir şut daha. Gol! Gol, gol, gol! Serdar! Serdar attı. otuz beşinci dakika. Arka tarafa doğru Ömer Faruk. Ömer Faruk. Ömer Faruk rakiplerini geçti. Ömer Faruk. Ömer Faruk çerçeveyi gördü. Şutunu çekti. Gol!
Dört rakibi geçti. Çerçeveyi gördü, golü attı. Dakikalar kırkı gösterirken Ömer Faruk Can. Karşılaşmanın hakemi ceza alanı orta. Hüseyin kafayla karşıladı. Enes. Ömer Faruk kazandı. Ömer Faruk. Ömer Faruk yine ceza alanına girmeye çalıştı. Bu sefer başarılı olamadı ve ilk yarı sona eriyor değerli izleyenler. İlk yarının skoru on iki Bingölspor dört, Batman Kayraspor sıfır.
Bana bakın bana. Yeşil bana bakın.
Serdar kaleyi denedi.
Bütün eller havaya.
Melih girdi araya. Muhammed Ali dokundu. Burak. Sefa. Özgen'e bas. Özgen'den şimdi Bilal'e doğru bir pas ama bir hata. Bilal koştu. Bilal gitti. Bilal vurdu. Gol oldu. Kaleci Muhammed'in büyük hatası. Skor yetmişinci dakikada beş sıfıra geliyor değerli izleyenler. Bilal Çebi. Kral yine boş geçmedi. Fırsatçılığını kullandı. Tinkaya on dokuz numaralı forması. Bugüne kadar ikinci yarıda transfer. Bir ters şut. Gol mü oldu? Evet. Kendi kalelerine atıyor değerli izleyenler. Tam notlarıma bakıyordum ki skor altı sıfır oldu. Muhammed ve Batmanlı oyuncu arasındaki anlaşmazlık geçmişti. Şimdi Sefa ile geldi. Sefa ceza alanı orta. İlyas yedi sıfır oldu. seksen ikinci dakika. İlyas skoru yedi sıfıra getiriyor değerli izleyenler. Şehir stadında tıklım tıklım dolu on iki bin taraftar şu an Bingöl stadına değerli izleyenler takımlarını desteklemek için bu stat'talar ve karşılaşma sona eriyor. Şampiyon Bingölspor. Müthiş bir görüntü değerli izleyenler. Kameraman arkadaşlarım an be an sizlere her şeyi gösterecek değerli izleyenler. Meşaleler yandı. Oyuncular şampiyonluk tişörtlerini giymişler. Ömer